Ölür isem saçlarını, saçlarını, yolma gayrı, yolma leyli leyli. Niye çatsın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çatsın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ölür isem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli oh.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Ahmet abi. Biz şimdi burada vernik yapıyoruz. Ahmet abiyle beraber şu an Kaş Kalkan'dayız yani. Kalkandere değil, Kalkan. İlk defa böyle bir yeri gördüm, duydum. Ama gerçekten de güzel bir yermiş. Biz işlerin güzel tarafı çok güzel yerleri görüyoruz. Denk geliyoruz. Değil mi Ahmet abi? Bizim iyi taraf böyle güzel yerleri görmek. Yoksa başka türlü göremeyiz. Biz garibanlar nerede göreceğiz? Değil mi abi?
Evet, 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 evet.
Yani. Sonuçta biz de pikniğe gelmişiz. Yani tatile gelmişiz, piknik değil de. Havalar da biraz iyi olsa iyi olur. Şu an donuyorum. Birazdan bir şeyler giyeceğim. Bu bizim kör Mustafa gelmeden önce onun montunu alayım ben. Evet. O asıl kör Mustafa değil de penguen bacaklı.
Arkadaşlar.
Ağlayarak gelir, ben gönderdim oraya.
He?
Ağlayarak gelir diyor.
He. Keşfediyor musunuz yoksa?
Ağlayarak gelir.
Evet. Şimdi bu
Bir sürü iş vardı, yaptım ha, diktim ha. Buldum ha.
Evet, şimdi bir de yakından göstereceğim size. Nasıl?
Buraya geleceğim de.
Şimdi keşfediyor musun? Hı, nasıl parlıyor değil mi? Bir de bu tarafı gösterelim. Çok güzel olmuş. Evet. Bir de şu Ahmet abiyi de göstereyim. O da saklandı galiba. Nereye saklandıysa.
Burada yetişebilir miyim lan?
Asacağım kendini, ne yapacağım? <laughs> Ben sana dedim.
Şuraya aldım da şuraya kaldı lan.
Nereye kaldı?
Şuraya kaldı.
Elin yetişmiyor.
Şuraya dayayacağım anasını satayım.
Boşuna sana <laughs> bacaksızlar dememişti.
Valla uzun bir adam olsa yetişir ha.
1.80 bu.
Kimde? Valla 1.80'lik adamı da buldun ha.
Nerede?
Ha. 1.80'lik adam.
Eli yetişmiyor. O zaman sen diğer merdiveni getir buraya. He.
Hava kararması
Evet.
İndireyim.
Bak, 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 nasıl da kaçıyor. Bak, bak, bak.
Hop dedik.
Aha.
Hop dedik.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Havuza düşmeyesin ha.
Bir şey olmaz.
Görüyorum.
Almanya'dan iyi burası.
Almanya'dan iyi. Burası neresi?
Burası şey, İngiltere'nin başkenti nereydi?
Onu bilmiyorum, o kadarını bilmiyorum. Şam.
Londra.
Londra.
Burası Londra.
Londra. Bu iş Londra <laughs> benzer bir hali yok.
Burası Londra.
Ne yapıyorsun burada dayı?
Ya işte kendimize ufak bir malikane yaptık, işletiyoruz.
Malikane.
He.
Şimdi burası ufak bir malikane mi bakalım? Ufağa bakalım da. Bayağı da ufakmış.
Kendi çapımızda burada eğleniyoruz işte.
Eğleniyorsun.
Yani vakit geçiriyoruz.
Peki Bu halinle mi eğleniyorsun?
geliyor işte. He.
<laughs> Vallahi halin güzelmiş. <laughs>
Çoluk çocuk geliyor. Kendine işte tatil yapıyorlar.
He. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. İyi.
Öyle bir vakit geçiyor işte kardeş ya.
Anladım.
Ya, ne diyeceğim?
Peki bura ne için, bura ne içindir?
Bura?
Aleykümselam.
Buraya ne için? Burada havuzdan çıktım, burada oturuyor adam.
Uzan da öyle çeksin, öyle olur mu? Mayoyu giyince.
Bura ne diyor? Ben de İngiltere'nin başkenti Londra diyorum buna.
Ne var ne yok abi?
Hadi gel ikimize geri dönelim. Fadime'm de hanım. Dayı ne örüyorsun? Hey? Ne yapıyorsun?
Sürtüyorum.
Sırtıyorsun?
Diyorum tabii.
Sürtüyorsun.
Evet.
Ne sürtüyorsun?
Sürtüyorum işte, ne gibi. Bizim Abuzettin'i bir arayayım bakayım.
Abuzettin'i ara bakayım. Aha, mesaj geldi. Allah aşkına şu manzaraya bakın. Burası Kaş Kalkan.
Abuzettin'i bir arayayım bakayım ne diyor. Ne diyor bu Abuzettin? Nerede lan bu Abuzettin?
İşte arkadaşlar, buraları biz yapıyoruz. Evet. Bu çam ağaçları olsun, şemsiyeler olsun, bu çiçekler olsun.
Yapma canım benim. Ay, ay, kıyamam sana, kıyamam sana. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ne oluyor?
Yok, yok. Tamam, bir şey yaptı. Bitirdiler şimdi, Kadir abi aşağı indiler, gel gel seni alacaklar.
Arkadaşlar, nasıl olmuş?
Yarın gelsin diye.
Nasıl olmuş? Güzel.
Etrafını boyayalım.
Ölür isem saçlarını, saçlarını, yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Niye çatsın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çatsın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ölür isem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli oh. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına. Ölür isem mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli.